Hop. Tamam. En son buradaydık. Yine mi shader optimize ediyorsun? Etsin de öyle girelim ya. Etsin de öyle girelim. Sonra donuyor monuyor, bir şeyler oluyor. Hızlı ediyor zaten.
Hey, ne yapıyorsun lan?
Ay, ay. Geldim. Bad Guy Bitch. Takım teşekkür ederim. Hoş geldin. Ya herhalde bu optimizasyon bize sıkıntı yaratmaz gibi geliyor. Bir bar bir su içip falan geldim. Problem olacağını çok düşünmüyorum ya. Ne diyorsunuz chat? Bence olmaz. Oyun içinde de zaten oluşturuyor ya. En son kaldığımız yerden hikayeye devam. İki kulede kalmışız.
Burada ne arıyoruz peki?
Haritaya göre volkanın çevresinde bazı yapılar var.
Oy. Ha, safari zamanı.
Bazı boş karakollar ve birkaç gözlem kulesi.
Allah.
Gözlem kuleleri mi?
Avery dünyanın en çok aranan adamıydı. Yani eğer bir şey saklıyorsa etrafa gözcü dikmesi gayet normal.
Bilgisayarım az önce ruhu
Ve o kulelerden biri volkanın tam üstünde.
yok oldu.
Avery'nin mi bu?
Tamam.
Öyle umuyoruz.
Herhalde bir problem olmaz diye düşünüyorum.
İleride harabeler görüyorum.
Taşıttan burada inmeyek oğlum. Şuraya yakın bir yerde inek.
Bekleyin, neymiş bir bakacağım.
Victor, bu aralar yolculuklara yine devam mı?
Öyle sayılır. Kendime bilgisayar masasından uzak işler seçmeye çalışıyorum.
<laughs> Nathan'la da şeyi konuşuyorduk. Bizim işlerin nasıl da internete kaydığını. Eminim artık malı elinden çıkarmak için bayağı bir seçeneğin vardır.
Tabii ama müşterilerimle yüz yüze görüşmeyi tercih ediyorum. Elektrik almaya çalışıyorum.
Buralarda pek bir şey yok.
Boş boşuna yapmış olamazlar ya. İlla ki vardır. Tamam. Aldım alacağımı.
Evet.
Dikkate değer bir şey yok. Hadi yola koyulalım.
Bir saniyecik. Sıfırlayalım. Ben zaten buradan gelmedim ya. Ha, buraya doğru gittik. What the fuck? Orada gidecek bir yer vardı da ben mi ıskaladım lan acaba? Ha, sağdan yol varmış.
Ve şansımızı da katarsak bu volkanın biz oradayken patlama ihtimali var.
Sıfır. Döşenmiş bir ara. Güven bana. Bir volkana gidiyoruz dediğimizde ilk araştırdığım şey bu. Ve en ucuz 4x4 kiralayan yerlere bak.
Bekle Sully. Yani gerçekten oturup bir şeyleri araştırdığını mı söylüyorsun?
Hep sen ukalalık taslayacak değilsin ya evlat.
Oğlum burada safari yapmak da ne iyidir ha hop.
İşte senin çürük yiyebileceğin türden bir köprü.
Ve biz o köprüye gideceğiz. Sıla hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Ha, buradan gidebiliriz galiba. Hadi, hadi tatlım. Hadi yürü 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 yürü.
Çok güzel oyun. Aynen öyle.
Tamam, buradan gidelim. Şöyle çaprazlamadan çıkarız.
Başardım.
Ah be abi.
Pekala evlat. Sakın aşağı düşmeyin.
Hey yavaş. Ağır ağır. Ortadan sür.
Evet, yalnız aracı ben mi sürüyorum? Sorun yok. Her şey yolunda.
Bas lan bas.
Aman tanrım.
Tamam. Ben ne yapayım? Ben Uncharted batağına düştüm.
Dost doğru ileri.
Uncharted oynuyorum. Bu bitsin, bundan sonra da büyük ihtimalle ya Hogwarts Legacy oynayacağım ya da... Yo bir dakika, Uncharted 4 bu. Bir de bundan sonra bir tane daha oyunu var.
İşte böyle.
Bu koleksiyon içinde onu oynayacağım falan filan.
Ha.
Onun dışında baskı makinesi aldım.
Oh, tanrım.
Baktım istediğim kupa bazda hiçbir yerde bulamıyorum, basamıyorum. Tişörtü bulamıyorum, böyle basması pahalı. Makinesini aldım, en son kendim yapacağım dedim. Gittim harbiden makinesini aldım. Hey, buradan aşağı atlamayacağız değil mi? Yok, Sertay önceden buradaydı ya. Aşağı atlayacağız mı? Atlayalım. Atlamayacakmışız. Orası çıkmaz yol.
Gidip bir etrafa bakacağım.
Aa, şu havaya bak.
Evet, biraz nemliyim.
Yastık izleri. Birisi buradan geçmiş.
Panama nemi değil.
Evet, şuna bak.
Biz de aynısını yapacağız.
Yolumu buldum. Wood.
Hey yukarı bak. Tepede kule gibi bir şey var.
İşte şimdi oldu.
Şunu şuradan adam akıllı indirsek ya.
Hey Victor. Kiralama elemanıyla neyi tartışıyorsun?
Ya kardeşin 4x4'te vinç olması için ısrar et.
Yani vinç olunca tamam sorun yok da mesele süspansiyon olunca mı olmuyor? İyiymiş.
Hey, vinç önemli. Arazide gidiyorsun, yağmur yağabilir, çamur olabilir.
İddia ediyorum bu lanet yolları aşacağız ve o vinçi bir kere bile kullanmayacağız.
Kiralama şirketindeki eleman arabasını geri alınca anama avradıma sövmez inşallah. Çarpa çarpa gittim valla.
Tamam, sıkı tutunun.
Nate zaten senin hiç şansın yok be adam. Hani bir evlilikte şansın güldü. Onda da güzel bir eşin var. Gidiyorsun ona da yalan söylüyorsun hayvan herif.
Ve dağından al.
Evet.
Bir yere atlarız duvar çöker.
Nathan, yani diyorsun ki Avery, Chew ve diğer İngiliz korsanlardan bazıları hazinelerini depolayıp buraya geldi.
Köprüden koşarsın köprü yıkılır. Nate çok bahtsız gerçekten ya.
İyi de neden?
Kim bilir?
Yani
Bir evliliği düzgün gidiyordu adamın.
İngiliz yetkililer hemen arkalarındaydı.
Onda da abisi geldi içinden geçti evliliğin.
tabii belki saklanmalarını sağladı. Yani bu adamın bir şeyleri saklamada usta olduğu belli.
Buradan çıkamayacağız değil mi?
Ve evet.
Ve hayır.
Aa, üstün bir efor sarf ettin.
Hadi gidip şu kuleye bir bakalım.
Seninle geliyorum.
Bu vinç için büyük planlarım var.
Yüzlerce yıllık bir şeye göre bayağı iyi durumda görünüyor.
O da gitmiyor <laughs> gerçekten.
Evet. Bu harabeler Avery'nin döneminden.
Bunu böyle bağlayacağız. Bunu anladım. Hop. PlayStation bu işi yapıyor.
Ah, işte bu iş görür.
Arabayı sağlam bağlamak lazım. Ne olur ne olmaz. Aha.
Sam, baksana.
Bu Christopher Condent'ın mührü, Kızgın Ejderhanın kaptanının Avery'nin döneminde Madagaskar dışında faaliyet gösteriyordu. Belki de Avery korsan kaptanları topluyordu ama ne için? Gözlem için mi? Bu hiç mantıklı gelmiyor.
Evet, gelmiyor.
Kesin yukarı çıkmanın da bir yolu vardır.
Belki de her kaptan bir kuleden sorumluydu ve kulelere adam tahsis ediyorlardı. Mevzu her neyse, turumuzun son durağının burası olmadığı kesin.
Nate kardeşim bir yukarı çıkıp bakar mısın? Heh. Tamam. Tamam. Sakin ol. İnelim. Buradan aşağı atlarsam ölürüm. Çok simple. <laughs> Yani atlarsam ölürüm.
Tamam, hazır mısın?
Dene bakalım.
Hadi başlıyoruz. Yavaş. Yavaş. Gördüğün gibi Sam, vinç aldığımıza değdi.
Bir tepeyi aşabildik. Bence parasını pek çıkaramadı gibi.
Yani henüz değil. Küçük galibiyet bunlar.
Evet tamam. Ben büyük olanları kutlayacağım.
Güzel mekanik yapmışlar ya. Beğendim. Winch'in şeyi böyle geri giderken elektrikli süpürgenin fişi gibi böyle çarpa çarpa gidiyor sağa sola.
Gözleriniz bayram etsin beyler.
Vay canına.
Oğlum manzaraya bak ya. Adamlar yapmış anasını satayım.
Bir düşünsene.
Yapmış gerçekten.
Baskıcı bir düzenlemeden çok uzaklara kaçıp varlıklı bir korsan olarak buraya geliyorsun.
<laughs> Laf anlamaz. Tek istedikleri şey huzur içinde özgürlük ve yağmalamak.
Hayır, hayır, özgür bireyler olarak yaşamaktı.
Yani toplumdan uzaklaşmak için bir yer seçecek olsaydın aklına burası gelmezdi herhalde.
Burada da bir şey vardır ya. Aynen. Kolaydı.
Bu volkana ulaşmak ne çok zamanımız aldı.
Sabır, sabır. O korsanlar buraya nasıl geldiler biliyor musun?
Ulan soygunu yapmak için 15 sene bekledik.
İngiltere'den başlayıp Brezilya'ya yelken açtılar ve ardından Atlantik'e dönüp Güney Afrika'ya geçtiler.
Abi hala bize diyor ki gitmek ne kadar zamanımız var.
Sam.
15 senedir bekliyoruz bu soygunu.
Ve bunların hepsini de kağıtla, taslaklarla ve yıldızlara bakarak çözdüler.
Hey, eski bir denizci denizin inceliklerini öğreniyor.
Demek istediğim buraya bayağı kolay geldiler.
Öyle mi? Ha, yine de epey bir uzun sürdü.
Şuna bakar mısın?
Siktir. Dur, dur.
Oradalar. İşte
Durum nedir?
askeri kıyafetler dolanıyor.
Nadir'in adamları mı?
Evet.
Yine Nadine
Ah siktir ya.
Anlaşılan eski bir koloni karakolu bulmuşlar.
Ama yanlış olanı değil mi?
Bu iyi haber.
Yani bir de kötü haber var.
Volkan'a giden tek yol oradan geçiyor.
ve bizim eleman da orada.
Sıçtık. Tepelerini bineceğiz yani.
Dayının gömleği iyiymiş bu arada.
Planın nedir Nathan?
Siz bana uyun yeter.
<coughs> 1, 2, 3. Tepede var 4. Tepedeki sniper. Tepedeki indirmeden hiçbir yere gidemeyiz. Önce şu dışarıdaki salağı indirelim ya. Eyvallah. Öyle yaparsak. Lan ta oradan bana mı bakacaksın senin?
Buldum onları.
Ne güzel stealth stealth gidiyorduk ya.
Keşke bunu yapmasaydım. İcabına başka.
Dua etmeye bak. Hadi ahbap, göster kendini.
Al. Gel gel.
Keskin nişancı.
Ben ıskaladım, o ıskalamadı. <laughs> Ben ıskalamasaydım hayatımız. Amına koyayım aman. Of. Aa. Çok acı çektim. Tamam. Tamam. Şunu indirdik bir. Şunu aldık iki. Tekrar gidiyoruz ama bu sefer yukarıdaki andavala dikkat ederek gideceğiz. Ya da bu ne demek oluyor? Bunları aşağı atacağız demek oluyor yani. Gel gel. Gel, seni ecelin bekliyor orada, gel. Hop.
Hani bir tarafta kıpırdanma var.
Sen gelirsen seni de atarım aşağı.
Orası temiz değil mi?
Sesin sahibi her neyse gitmiş.
Sen şimdi buraya yürümeyeceksin mi hiç? Bakayım nereye kadar yürüyor. Ay anasını satayım. Okay. Burada pusacağız. Bir sonraki gelişini bekleyeceğiz. Çünkü şurada yukarıda benim göremediğim bir eleman var. Dayı saklan dayı.
Kıpırdama.
Tamam. Sakin olun. Tamam, önce şuna tırman Nate. Şuna tutunamıyor musun canım benim?